Futbol Doğru kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ronaldo'nun on sırrını sizlerle bakacağız. Arkadaşlar bunu üç dört kere deniyorum çekmeyi. Çok özür dilerim. Yanlışlıkla ok-, e, okuma hataları oluyor. Bazıları yani yabancı dilden yazıldığı için. Lütfen e, anlayışla karşılayın. Birinciyi söylüyorum. bir. Ronaldo'ya göre başarının sırrı ona olan tükenmeyi, tükenmek, e, tükenmek bilmeyen tutku ve her gün çok sıkı çalışmaktır. iki. iki bin on yılında baba olduğu bu tarihten itibaren de oğlu Ronaldo'nun bir numaralı korum-, koruması haline geldi. Yine söylentilere göre Ronaldo çocuğun anneannesiyle pardon çok özür dilerim an-, annesiyle kimliğini sonsuza kadar gizli kalması için özel bir anlaşma yaptı. üç. PlayStation bağımlısı olan Ronaldo'nun söylentilerine göre acil durum için çantasında ve arabasında yedek PlayStation bulunduruyor. An- dört. Ana dili, ana dili Por-, Portekizce olan Ronaldo en fazla İspanyolca müzik din-, dinlemeyi seviyor. Favori şarkısı ise e, Porto Rico Luis Fonsi. beş. Ronaldo babası henüz yirmi iki yaşındayken genç yaşta alkol yüzünden kaybetti. Daha sonra belli bir süre uyuşturucu bağımlısı kardeşiyle yaşadı. Bu yüzden Ronaldo alkol ve sigaradan uzak duruyor. altı. Ronaldo her zaman vatandaş futbol e, ilahi Eusebio ve Figo'nun en büyük hayranı olduğu söylen, söyle, e, söyleniyor. söyleniyor. Ancak e, Q, e, Q yedinin idolü çocukluğundan beri Superman'di. yedi. Ronaldo on beş yaşındayken kalbinin bir rahatsızlık tespit edildi. Yattığı zamanlar kalbi çok hızlı atıyor. Erken yaşta kalp krizi neden olabileceğini tespit eden rahatsızlık nedeniyle Ronaldo hem hemen ameliyat, e, ameliyata alındı. Annesi iyileşir, iyileşme, iyileşmez sahalara dönen küçük Ronaldo'nun hastalığı hiçbir zaman ciddiye almadığını söylüyor. Son üçe geldik arkadaşlar. sekiz. E, Ronaldo iflah, iflah olmaz bir e, Angelina Jolie hayranım. Yakın arkadaşı her zaman Ronaldo'nun en büyük arzuladığı birisi Angelina Jolie ile eşi Brad, e, Brad Pitt, e, Brad Pitt'in Brad Pitt'in de olduğu bir masada birlikte akşam yemeği yemek olduğunu söyledi. dokuz. Küçükken arkadaşları ona arı lakabını takmışlardı. O kadar hızlı koşuyordu ki kimse ona yetişemiyordu.
on. Ailesi ona Ronaldo adını Ronaldo adını doğduğu zaman A B D Başkanı olan Ronald Reagan onu, e, onuruna esinlenerek verdi. Bu videonun da bu kadardı arkadaşlar. E, izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Ronaldo'nun e, böyle çeşitli kişilerin, çeşitli e, futbolcuların böyle gizli sırları söyleyeceğim arkadaşlar. E, Futbol Doğru kanalına abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. D S Battle Gamer ve Xmine T R ikimizin kanalı olan Xmine T R ve D S Battle Gamer'a abone olmayı unutmayın. Herkese seviyorum. Görüşürüz. Bye.